Selamlar arkadaşlar. Şimdi Hacı Bayram'daki dersime geldim. Ee, biraz önce lavabodan çıktım. Ellerim ıslak. Niye ıslak? Çünkü kağıt havlu yok. Ha, kağıt havlu olması normal diyebilirsiniz. Evet ama tuvalet kağıdı da yok. Bir tek sabunları var ve güzel. Ee, ama Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde kağıt havlusu da var. Şey de var. E, sabunları da var. Bunu belirtmek isterim. Üniversiteler arasındaki bu ayrım niye var mesela? Neden şey e, bir yerde bu kadar e, her şey varken, ki her şeyden kastım da şu, onu da açıklayayım size. Hmm, hani böyle elimizi gösteriyoruz ve klozetin üstünde hemen bir rulo paktın dönüyor ya, o da var Ankara Sosyal Bilimler'de. Ama burada bir kağıt havlu bile yok. Hani kağıt havluyu geçtim, tuvalet kağıdı bile yok. Bu da çok derin e, bir fark. Bence böyle olmamalı. Bunlar bizden deyip mi bir yere daha fazlasını yapıyorlar? Bunu da tartışmaya açmamız lazım bence. Neyse efendim. Buranın da kantininde full Ülker, asla eti ürünü yok. Hacı Bayramı o yönden. Görüşürüz.